Ya hadi gidelim biz de ya, hadi ya.
Tamam sen şeyleri şey yap, ben geliyorum.
Şeyler ne? <laughs> Anladım şimdi sen saatlerdir beni niye burada dikiyorsun. Ben gideyim şeyleri şey yapayım. <laughs> Tamirhaneye gel ha.
Hayırdır Müezzin Bey?
Şey diyecektim, e, saat de geç oldu da e, isterseniz sizi evinize ben bırakayım. Çenem ağrıdı ya dişimi sıkmaktan. Davut emmi de izin vermiyor ki konuşalım.
Ne kadar kızıp öfkelendiler görmedin mi? Yani ne söylesen fayda etmezdi zaten. Senin bir sıkıntın mı var? Hani böyle beni görmezden geliyordun. Sonra evine bırakayım falan deyince ben anlamadım ne olduğunu. E hadi söyle Vahit, ne oldu?
Şey Şükran Hanım, siz bana kek getirmiştiniz yani bir tabakta.
Hı.
İşte o tabak kırıldı. Yani kazayla oldu. İçime de oturdu, size söyleyemedim. Yenisini aldım ama yani siz sanki sizi böyle kandırıyormuş gibi olacağı için de veremedim.
Tabak mı? Sen bir tabak yüzünden mi bu hale geldin?
Sizin takımı da bozdum. Gerçekten çok özür dilerim. Ama yenisini aldım, isterseniz verebilirim yani.
Ne takım, sen ne diyorsun? Ben anlamadım hiçbir şey.
Tekli satılmıyormuş. Ben de komple yemek takımının hepsini aldım.
O takım değildi ki. Öyle sıradan bir tabaktı. Kırdıysan kırdın. Niye öyle bir şey yaptın ki?
E sizin ya ondan hani içime dert oldu. Gerçekten takım değil miydi?
Değildi. Öyle alelade bir tabaktı işte. Kaç parça aldın?
seksen iki parça.
Sen götür iade et o takımı. Boşuna harcama paranı böyle şeylere.
Koş, koş, koş.
Ay ben çok korkarım bunlardan. Her gece zor dönüyorum zaten eve. Ay iyi ki vardı Müezzin Bey. Sen olmasan ne yapardım ben? Vahit? Ee, korkarım da ben ondan şey oldu öyle. Ee, evet.